Şöyle bir şey vermiş. E, ardından e, sayıları vermiş. Olduğuna göre A B kaçtır demiş. Sayıları da yazalım onları da. E, D C on, A D yedi, B C uzunluğu on bir santim olduğuna göre Şimdi arkadaşlar bu soruyu yazmamın sebebi şuydu. Genellikle şekle bakarak aldanırız ama aslında geometride şöyle bir yanılgı da vardır. Her şeyi şekil üzerinde vermez. Bazen sorunun içerisine gizler. O da şöyledir arkadaşlar. Mesela soruyu okuduğumuz zaman ilk önce bir şekle bakalım. Şekilde sadece bir dik üçgen görüyoruz. E burada Pisagor bağıntısı alamayız sadece. Burası eksik ki zaten bizden istenen orası. Burada vurgulamak istediğimiz şey şu arkadaşlar, soruyu okumamız. Yani çoğu zaman bize verilen şu kısmı biz okumayız. Okumadığımız için de genellikle burada hataya düşeriz. Yani sanki her şeyi şekil üzerinde verecekmiş gibi davranırız. Ama bazen sorulara baktığımız zaman şekil üzerinde bazı yerleri birebir eksik bırakır, bizim tamamlamamızı ister. Şimdi buraya baktığımız zaman bu bir dörtgen. Dörtgende A D diktir D C demiş. Burada dikkat ettiğimiz zaman A D uzunluğunun D C uzunluğuna dik olduğunu söylüyor ama şekil üzerinde vermemiş. Ve buraya dikkat etmemiz için, yani buraya dikkat çekmemiz gerektiğini şöyle vurguluyoruz. Bazen soruların içerisinde bazı bilgileri eksik yazar. Burada yazar, sorunun içerisinde yazar. Onun için soruyu da okumanın önemini burada vurgulayalım arkadaşlar. A D diktir D C'yi şekil üzerinde vermemiş ama biz burada ekliyoruz. Yani doksan derece olması gerektiğini. A B diktir B C şeklinde bakıyoruz. A B diktir B C ise e bunu zaten vermiş burada bize. Geri kalan kenarlara bakıyoruz. D C uzunluğunun D C uzunluğunun on olduğunu, A D uzunluğunun yedi olduğunu vermiş ve B C uzunluğunun da on bir olduğunu vermişse geriye kalan A D bizden şurayı istiyor. Peki oradaki uzunluğu nasıl bulacağız arkadaşlar? Biz ne demiştik sorunun başı, konumuzun başında ne demiştik? Dik üçgende Pisagor bağıntısı yapabiliriz. Burayı bir dik üçgene çevirmemiz lazım. O zaman şuradan bir hipotenüs çizgisi çektiğimiz zaman, şimdi buradaki hipotenüsü bulmak için şöyle yapacağız arkadaşlar. yedinin karesi artı onun karesi bize şuranın karesini verecek. Ya buraya A dersem eğer, A kare eşittir yedinin karesi artı onun karesinden kırk dokuz artı yüz A'nın karesine eşittir. yedinin karesini aldık kırk dokuz, onun karesini aldık yüz. yüz kırk dokuz eşittir A kare. Buradan A kareyi bulduk. Şimdi burada Pisagor bağıntısı yapacak olursak, yapacağımız Pisagor bağıntısında şunu söylüyoruz. X kare artı on birin karesi eşittir A'nın karesi. İki tane bilinmeyen var gibi görünüyor ama aslında biz az önce bir bilinmeyeni burada bulduk. A kare gördüğümüz yere artık biz ne yazacağız? yüz kırk dokuz yazacağız. Ee, on birin karesi de yüz yirmi bir artı x kare şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. X kare artı yüz yirmi bir eşittir yüz kırk dokuz şeklinde bir ifade çıktı. Bunu şu tarafa atarsak buradan x kare eşittir yirmi sekiz gelecek. X'i bulmak için her iki tarafın karekökünü alıyoruz. Karekök alma işlemini yaptıktan sonra x eşittir kök yirmi sekiz diyeceğiz. Kök yirmi sekiz dışarıya çıkabiliyor. Ee, bu şekilde yapacağız onu da. yirmi sekiz asal çarpanlarına ayırdığımızda bunu nasıl yapıyorduk? Köklü sayılarda bir hatırlatma olsun en azından. yirmi sekizi dört çarpı yedi diye yazabiliriz. Neden dört? Çünkü karesel bir sayıdır. Dışarıya çıkması daha kolaydır. dördü dışarıya çıkarırız. iki diye çıkar. yedi içeride kalır. iki kök yedi şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şu anda <clears throat> başka bir örneğe geçiyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Ardından dik üçgende Pisagor bağıntısını burada bitirelim. Hemen basit bir örnek olsun bu da. Ee, şöyle dik üçgende Pisagor bağıntısını pekiştirme amaçlı. Şöyledir arkadaşlar. Burada vermişiz. Örneğimiz şu. Burası iki santim diye verilmiş. X. Şurası iki kök yirmi altı. iki kök yirmi altı. Şuradaki x kaçtır şeklinde bizden iki, x'i istiyor. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu defa da tersten e, düşüneceğiz. Ne diyor bize? Pisagor bağıntısı bize derdi ki hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani iki kök yirmi altının karesi eşittir ikinin karesi artı x'in karesi. Bu defa x dik kenarlardan birisi olduğu için çıkarma işlemi yapacağız. iki kök yirmi altının karesini aldığımız zaman buradan ne geliyor? yüz dört. yüz dört eşittir dört artı x kare şeklinde arkadaşlar. Şimdi bu dördü bu tarafa attığımız zaman yüz eşittir x kare. X buradan on olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Ee, konuyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Dik üçgende Pisagor bağıntısı burada son buluyor. Bunun ardından e, özel üçgenler diye karşımıza çıkacak konumuz. Özel üçgenlerden bahsedeceğiz daha sonra. E, ardından yeni nesil sorular ve konuyu burada kapatıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.